Topaçlarım vardı çocukken. Kimi al, kimi maviydi. Babamın armağanıydı her biri. Karabasan içinde debelenirken yastığıma aktı yaşım, uyandım. Yürek yorgun olur mu baba? Kimse melek değilmiş, öğrendim. Dilinden ahu akıyor kiminin. Acı boğazıma dolandı, neyleyim? Sızlıyor yaram, dayanma gücümü yitirdim. 6'ya 5 kala durdu yaşam, kıyısında geleceğin. Avuçlarından akan yıllara yenildim. Bir kuşun kanadına serdim son çığlığımı. Haydi uç, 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 korkma. Yer gök senin olsun. Ben babamı seçtim. Bir kuşun kanadına serdim son çığlığımı. Haydi uç, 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 korkma. Yer gök senin olsun. Ben babamı seçtim.